Nedim'le aranızda kara kedi var değil mi?
Nereden çıkardın şimdi Elçin anne?
Bırak şimdi. Bak sana vasiyetim olsun. İkinizi düşman görmeyeceğim. Sakın, sakın ha. Hakkımı helal etmem ona göre.
Sen bizi merak etme. Ara sıra kapışır sonra yine barışırız. Yemekte söyledin ya işte. Ben de bir bakayım da kalkalım artık.
Derin uyudu. İsterseniz kalsın bu gece. Yani siz de kalmak isterseniz ben Kutsal Ustalara geçerim. Yakın zaten.
Yok, gitsek iyi olacak.
Peki hazırlanayım.
Hayır. Yeni evinde ilk gecen, sen gelme istersen. Hem Elçin annemi de yalnız bırakmamış olursun.
Vallahi iyi olur da siz halledemezsiniz.
Bir sorun olursa seni ararız.
Bakın çekinmeden arayın ama.
Tamam. Ağlamak yakışmıyor sana. Kızgın halini tercih ederim.
Alayım Kadim Bey.
Sağ ol Osman.
Ben kapıyı açayım.
Bizi çok güzel ağırladın. Teşekkür ederim.
<laughs>
Niye güldün?
İlk defa elimi sıkmak istediniz, kem talih.
Sargı açılınca bir daha deneriz.
Güle güle çocuğum.
Tamam Elçin anne.
Sık sık uğra olur mu?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Osman abi.
Hadi gel canım girelim. Aa gel gel. Öylece bırak. Sabah ikimiz de erken kalkıyoruz. Toplarız.
Şekeriyle yapılacak mı?
Ben hallettim, otur sen.
Ah. Ay, baş başa evimizin bir havasını koklayalım. Hiç fırsat bulamadık ayol. <laughs>
Doğru söyle, evi beğendin mi sen Elçin ablam? Eski evi özleyeceksin değil mi?
Şimdi aç kulaklarını dinle Ezo Hanım. Eskiyi özlemek ayrı, eskide takılıp kalmak apayrı. Her gün yeni bir gün be kızım. Eğer dünde yaşamakta ısrar edersen, zaman seni eski fotoğraflar gibi sararıp soldurur.
Ben o lafa geri geri giderek ileriye yürünmez deyim.
<laughs> Aferin benim ev arkadaşım be. Nasıl da uyuyor kafalarımız bak. Her şeyin iyi tarafını görmek lazım.
Hı hı.
Evet. Eski evim yandı. Ama yalnızlığımı da aldı götürdü. Artık kendi kendime tavla oynamama gerek yok.
Tabii Uysal Ustam bana tavlayı öğretti. Oynarık ne zaman istersen.
Ha bak gördün mü? <laughs> Ne güzel. Kutsal Bey de komşumuz olduğuna göre. Ay bakarsın turnuva bile yaparız. <laughs> Hadi kalkalım artık. Öldük bugün yorgunluktan. Yatalım artık. Daha yeni evin seslerine alışamadık canım benim. Hemen uyuyamayız belki. <laughs> İyi geceler.
Haydi iyi geceler.
Aa Ezo. Nerede senin anahtarın?
Çantamda.
Çıkar al yanına. Yastığımızın altına koyacağız ya bu gece.
O niye o?
<laughs> Yeni evde ilk gece yeni anahtarla yatmak adettendir. <laughs> Rüyanda evleneceğin adamı görürsün.
Bak sen. De bak hala evlenmeye niyetin var senin ha?
Aman sana ne? Sen kendine bul esaslı birini. Sen bana karışma bakayım.
Hiç işim olmaz tövbe.
Hadi hadi. <laughs> Hadi.
Ballı. Hadi eve dönek kardeş. Sabah ola hayrola. İyice bir düşünüp ne yapacağımıza karar veririk.
Yapacak bir şey yok. Seyit kazandı. Yenildim Nezir. Her cephede yenildim. Evet. Evet. Ne? Yürü Nezir yürü.
Kardeş nedir? Dur nereye gidik?
Kardeş, adamın biri Nur'un yerini söyledi.
Ya besbelli Seyit'in tuzağı ya. Bizi istediği yere çekiyor ha.
Hiç fark etmez. Onu kendi tuzağında boğarım. Kendi tuzağında, kendi.
Ballı hele bir dur.
Beğenmeyen gelmesin. Kendim giderim. Haydi arabalara.
Yürü lan yürü.
Efendim?
Kusura bakmayın, numarayı Elçin ablamdan aldım, rahatsız edeyim.
Yo, rica ederim. Bir sorun mu var?
Yo, sorun yok da. Uyuyamadım. De bir de aklım. İlk defa yalnız yatıyor ya.
Şu ana kadar bir problem çıkmadı.
İyi o zaman. Sanki korkup uyandı gibi bir şey geldi içime. Zahmet olmazsa bir baksanız diyecektim.
Allah Allah. Ben de şimdi bakmaya gidiyordum zaten.
Sağ olun. İyi geceler.
İyi geceler. Aa, Debbie. Şşş.
So scared, Kerim.
Oh, oh.
Please don't leave me alone.
Okay, okay, princess. Okay. Don't be afraid. Hmm? Sleep. I'll be here with you. Close your eyes. Hı. Gece uyanıp annenin artık yanında olmadığını anlayınca korkar insan, bilirim. Senin yaşında karanlığa yalnız katlanmam gerektiğini öğrenmem zordu. Terk edildiğini düşünmek, bir daha anne kokulu bir kucağa sığınamayacağını hissetmek. Alışıyor insan Debi. Özleminin yerini öfke aldığında dayanmak kolaylaşıyor. Ama senin için henüz erken. Annen geri gelmeyecek olsa da korkma. Seni bırakmayacağım. Ben olabildiğim kadar yanında olacağım prenses.
Kerim.
Uyu. Buradayım.
Herkes dağılsın. Etrafı iyice arayın. Arabalardan fazla uzaklaşmayın.
Bitti yavrum. Bitti.
Elçin abla! Elçin abla! Elçin abla yanıyor teyze.
Geldim. Geldim.
Koş koş koş!
<laughs> Ay dur ayol, bir şey yandı yok. Ekmekler yandı sadece. Izgaramız yok ya artık. Ocakta kızartıvereyim dedim, hale bak ne hale geldi.
Vallahi ödüm koptu. Yapma bana böyle şeyler ya.
Günaydın.
Günaydın da nasıl aydı bana sor. Ne gülüyorsun kokar kokar? Rüyanda hokkabaz mı gördün?
Sen evleneceğin adamı gördün mü?
Ne? <laughs> Ha anahtar. Ama yok be, yorgunluktan mefta gibi uyumuşum. Ana sen gördün mü yoksa?
Birini gördüm ama.
Kim? Kim kız Elçin abla, ne olur ölümü gör söyle. Kız söyle.
Dur. <laughs> Kapı. <clears throat> Ay. Günaydın.
Günaydın.
Kusura bakma, ben çantamı kapıp <laughs> geleyim.
Ay.
İyi günler Elçin Ana.
İyi günler.